Darbenin en kritik ismi FETÖ'nün sözde Hava Kuvvetleri İmamı Adil Öksüz'ün kayınpederi ve kayınvalidesine Gölbaşı'nda yol çevirmesine gözaltına alındım dediği ortaya çıktı. on sekiz Temmuz'dan bu yana firari bulunan ve kayıplara karışan FETÖ'nün darbeyi koordine eden ismi Adil Öksüz'ün kayınpederi Cevat Yıldırım'ın ifadesi ortaya çıktı.
on dokuz Temmuz Salı günü sıfır iki sıfır sıfır sıralarında ikametime geldiğini çıkan gürültü üzerine fark ettim. O saatte ben uyuyordum. Kendisi yorgun bir vaziyetteydi. İstanbul'dan otuz dört sıfır kırk dokuz plakalı aracı ile geldiğini, Ankara Gölbaşı'nda polisler tarafından yapılan bir yol uygulamasında yakalanarak gözaltına alındığını, üç gün boyunca emniyette gözaltında kaldığını söyledi. Daha sonra mahkemece serbest bırakıldığını söyledi. Ben serbest bırakıldığından dolayı olayı çok irdelemedim.
on sekiz senelik tanıdığım Adil Öksüz'ü tanıyamamışım. Adil Öksüz diye bir damadım yok.
Cevat Yıldırım Adil Öksüz'ü en son on dokuz Temmuz'da gördüğünü ifadesinde anlattı.
on dokuz Temmuz sabahı saat sıfır yedi sıfır sıfır sıralarında kalktığımda odası kapalıydı. Uyuduğunu düşünerek rahatsız etmedim. İş yerime geçtim. Öğle saatlerinde eve geldiğimde evimden ayrıldığını öğrendim. Eşime nereye gittiğini sorduğumda evden ayrıldığını ve nereye gideceğini söylemediğini bana bildirdi.
Bu şekildeki bir Adil Öksüz'le benim daha ilişkim yoktur. Bir an evvel yakalanmasını istiyorum.
FETÖ'nün firari sözde Hava Kuvvetleri İmamı Adil Öksüz'ün kayınvalidesi Hatice Yıldırım da savcılık ifadesinde Adil Öksüz yüzünden ailemiz çok sıkıntı çekti sözleriyle dikkat çekti.